TrippaTrading'den yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugünün videosunda size neredeyse yüzde yüz doğru bir ticaret scalping stratejisi gösteriyorum. Bu strateji ile tüm olasılıklara karşı tam olarak ticaret yapıyoruz ve her zaman kalabalığın önünde olduğumuzdan emin oluyoruz. Büyük parayla birlikte ticaret yapıyoruz ve acemi tüccarların paralarını kaybettiklerinden ve kazandığımızdan emin oluyoruz. Hemen başlayalım. Finans piyasasında herhangi bir ticaret deneyiminiz varsa, tüm tüccarların yüzde doksanından fazlasının piyasada para kaybettiğini bilirsiniz. İyi bilinen bir söz şöyle der, tüm tüccarların yüzde doksanı doksan gün içinde sermayelerinin yüzde doksanını kaybeder. Siz hala bu yüzde doksana dahil misiniz? Başlangıçta elbette öyleydim. Ancak fiyatlara farklı bakmaya başladığım ve kalabalığa karşı işlem yapmaya başladığım an bu durum değişti. YouTube ticaret stratejileriyle dolu. Elbette bu güzel ama bu stratejilerin çoğu sadece kaybeden tüccarların yüzde doksanı tarafından izleniyor. Yani bu kaybeden tüccarların hepsi aynı şeyi öğreniyor ve bu nedenle kaybetme sarmalında kalıyorlar. Bugünün stratejisinde size kalabalığa karşı nasıl ticaret yapacağınızı ve bu şekilde hemen neredeyse yüzde yüz başarı oranını nasıl elde edebileceğinizi açıklayacağım. Strateji, göstergeler ve fiyat hareketi arasındaki bir kombinasyondur. Kullanacağımız göstergeye sapma göstergesi denir. Eklediğiniz anda, artık ayarlamak zorunda değilsiniz. Şamdanlarımızı Heikin eşi şekline değiştiriyoruz. Sapma göstergesi, fiyatın kendisi tersini yaptığında düşüş veya yükseliş sapması gösterir. Burada güzel bir örnek görüyoruz. Fiyatın kendisi daha yüksek bir tepe yapar, ancak sapma göstergesi daha düşük bir tepe gösterir. Yani azalan bir satın alma gücü var. En azından çoğu insan böyle düşünüyor. Tam da bu strateji ile kalabalığa karşı çıkıyoruz. Dolayısıyla, sapma göstergesi bir satış sinyali verdiğinde, bir satın alma pozisyonu ararız. Yani tüm beklentilere karşı hareket ediyoruz. Fiyat hareketi yoluyla bir alım pozisyonu açıyoruz. Bunun için biraz deneyime ihtiyacınız var, bir yapı kırılması veya bir kırılma bekliyoruz. Burada fiyatın eşit tepeler yaptığını ve ardından net bir yeşil Heikin eşi mumuyla kırıldığını görüyoruz. Yani bir kırılma var ve bir satın alma pozisyonu açabiliriz. Stop loss'ımı son düşük seviyenin altına koydum ve hedefimi iki risk, ödül oranına ayarladım. Yani iki kat daha yüksek.
Bir kırılma, bir trend çizgisinin üzerine çıkılarak da gerçekleşebilir. Burada bunun güzel bir örneğini görüyoruz. Önce sapma göstergesinde bir satış sinyali görüyoruz. Ardından, bu bize bir alım pozisyonu aramak istediğimizi teyit ediyor. Şimdi bir kırılma bekliyoruz ve bunu bu trend çizgisinin üzerinde görüyoruz. Şimdi bir alım pozisyonu açıyoruz ve stop loss'umuzu son düşük dalgalanmanın altına ayarlıyoruz ve hedefimizi iki kat daha yüksek belirliyoruz. Yine, bu kazanan bir pozisyondu. Tamam, kısa bir özet. Dolayısıyla, sapma göstergesinde bir satış sinyali gördüğümüzde, bir satın alma pozisyonu açmadan önce fiyatta bir kırılma görmek istiyoruz. Bu, trende karşı en iyi şekilde işlem yapmamızı ve yüksek bir başarı oranı elde etmemizi sağlar. Elbette bu strateji ile satış pozisyonları da açabiliriz. Bu, tam olarak sapma göstergesi bir satın alma sinyali verdiğinde yapılır. Bu durumda şimdi aşağı yönde bir kırılma bekliyoruz. Burada fiyat üzerinde, daha sonra altında bir kırılma gördüğümüz güzel bir trend çizgisi çizebiliriz. Şimdi bir satış pozisyonu açıyoruz ve stop loss'umuzu son yüksek dalgalanmanın üzerine ayarlıyoruz. Hedefimiz yine en yüksek seviyenin iki katına yerleştiriyoruz. Yani kısa bir özet olarak, bir satış pozisyonu için önce sapma göstergesinden yeşil bir satın alma sinyali ve ardından fiyatın altında bir kırılma görmek istiyoruz. Birçok acemi tüccar yalnızca piyasa yükselirken para kazanabileceğinizi düşünür, ancak piyasa düşerken de para kazanabilirsiniz. Alım ve satım pozisyonları açabileceğiniz en iyi platformlardan biri Bybit'tir. Bu platform tamamen kripto para tüccarlarına odaklanmıştır. yüz elliden fazla kripto para biriminde alım ve satım pozisyonları açabilirsiniz. Ayrıca, karınızın daha da hızlı büyümesini sağlamak için kaldıraçları da kullanabilirsiniz. Elbette, kaldıraçları yalnızca bunun gibi iyi bir strateji uygularsanız kullanmalısınız. Ek olarak, birden fazla fiyat teklifine göz kulak olabilmek için dört fiyat düzeni de kullanabilirsiniz. Siz de bu platformda işlem yapmak istiyorsanız, bir göz atabilmeniz için açıklamaya bir bağlantı koydum. Şimdi stratejiyi sizin için bir hafta boyunca beş dakikalık grafikte geriye dönük test edeceğim, böylece gerçekten işe yaradığını görebilirsiniz. Hem alış hem de satış pozisyonları açacağım ve sonuçları birazdan size göstereceğim. Elbette geriye dönük test sırasında kendi deneyimlerimi kullanacağım. Bu yüzden bunu aklınızda bulundurun.
sekiz gün içinde on dört pozisyon açtım. Ve ister inanın ister inanmayın ama bu on dört pozisyondan en az dokuzu karla kapandı. Karlı pozisyonlarda iki risk, ödül oranı kullandığımız için yatırımımızın iki katını geri kazandık. Yani bu sapma alım ve satım göstergesi son derece iyi. Bu strateji ile çok basit bir şekilde kalabalığa karşı işlem yapıyoruz ve yüzde doksan kaybeden yatırımcılar arasında yer almadığımızdan emin oluyoruz. Umarım bu stratejiyle bir şeyler yaparsınız ve umarım siz de benim gibi kullanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca benim alış ve satış pozisyonlarımla işlem yapma seçeneğiniz de var, bu şekilde hiçbir şeyi kendiniz analiz etmek zorunda kalmazsınız ve ben sadece bir pozisyon açtığımda size söylerim. Bununla ilgili daha fazla bilgiyi web sitesinde bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyor ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum.